Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. A101'in 29 Aralık 2022 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Toshiba 65 inç Ultra HD Smart TV 10.799, internet fiyatı 17.810. Hi-Level 50 inç Ultra HD Smart LED TV 5299, Xiaomi Poco C40 64 GB cep telefonu 3999, internet fiyatı 3829. Onvo 43 inç Full HD Android Smart TV 3799, internet fiyatı 4473. Xiaomi Mi TV Stick 4K 1099, internet fiyatı 1049. Seg No-Frost Buzdolabı 7899, Flavel 6 kilo 1000 devir E sınıfı çamaşır makinesi 3999, internet fiyatı 6490. Seg Mekanik Silindirik Termosifon 65 litre 2399, internet fiyatı 2784. Kiwi Çelik Kettle 195, internet fiyatı 199. Kiwi Narenciye Sıkacağı 149, internet fiyatı 149. Fantom Carbon Dikey Süpürge 499, Kiwi Elektrikli Cezve 109, internet fiyatı 100. Polosmart Sonic Yüz Temizleme Cihazı 49.95, Polosmart Yüz Temizleme Seti 49.95, Maximus Quartz Isıtıcı 179, Fakir Estella Saç Maşası 259, internet fiyatı 275. Oral-B Pro 600 Cross Action Şarjlı Diş Fırçası 439, Aprilla Profesyonel Şarjlı Saç Kesme Makinesi 279, internet fiyatı 269. Oral-B Cross Action Şarjlı Diş Fırçası yedek başlığı 3+1 189. Aprilla ABS Dijital Banyo Baskülü 119, internet fiyatı 115. Arzum Violet Epilasyon Aleti 259, internet fiyatı 325. Lenovo LP40 Bluetooth kulaklık 239, internet fiyatı 315. Philips Micro USB şarj kablosu 34.95. Philips mikrofonlu kulak içi kulaklık 69.95. Philips Type-C şarj kablosu 39.95. Orbus dekoratif yıldız şerit LED 49.95. GoSmart 128 GB Smart USB bellek 99.95. Elite LED uzaktan kumandalı RGB şerit LED 5 metre 67.95. L koltuk 3899. Winner dekoratif metal lambader 699.95. Nava döküm tencere 649.95, İnternet fiyatı 749. Lava döküm sahan 299.95. Lava döküm ızgara tavası 349.95. Has cevher düdüklü tencere seti 499.95. Plastik kesim tahtası 19.95. Kızartma tenceresi 99.95. Lav renkli meşrubat bardağı 14.95. Desenli matara çeşitleri 750 cc 29.95. Kare saklama kabı 550 ml 9.95. Plastik ürün çeşitleri 12.95. Buzdolabı organizeri 11.5. Antik kase üçlü 59.95. Paşabahçe borcam çok amaçlı kase 3000 cc 69.95. Silikon nihale 17.95, desenli sos şişesi 9.95, silikon tepsi tutacağı 17.95, silikon servis gereçleri 14.95. Jivin MK6134 61 tuşlu org 649, internet fiyatı 799. Rebum ABS büyük boy valiz 499.95, Rebum ABS orta boy valiz 399.95, Kabin boy valiz 249.95. Bay deri çanak terlik 27.95, canlı çiçek aloe vera 19.95, bayan içi kürklü terlik 79.95, bayan çizgili peluş terlik 27.95, bay içi kürklü terlik 79.95, mini çam ağacı 39.95, çocuk içi kürklü terlik 69.95, kauçuk kapı pencere izolasyon bandı 24.95, oyuncak minnak araçlar ikili 29.95, oyuncak rüya evler 2 katlı 134.95, oyuncak güzellik çantası 59.95, George Orwell kitapları 9.95, oyuncak mutfak seti 2 katlı 49.95, oyuncak fırçalı temizlik seti 54.95, Umutlu Öyküler Gezegeni kitap serisi 9.95, oyuncak bebek kaykay seti 69.95, oyuncak dondurma ve hamburger seti 49.95, oyuncak çantalı büyük bloklar 93 parça 199.95, oyuncak halkalı ördek 39.95, oyuncak mini ikili set 49.95. Tek kişilik baskılı battaniye 150'ye 200 cm 149, çift kişilik battaniye 180'e 220 cm 189, çift kişilik pamuk nevresim seti 299, tek kişilik pamuk nevresim seti 219, ütü masası 299.95, keçi Amerikan servisi ve bardak altlığı seti 49.95, kız erkek çocuk süper soft pijama takımı 139, Silken Blue bayan lastiği yazılı slip ikili 34.95, bayan tüllü sütyen slip takım 49.95, bayan süper soft paçası lastikli eşofman altı 99.95, Şirin Bay soket çorap üçlüsü 29.95, kanatlı kurutmalık 20 metre asma kapasite 199.95, Silken Blue bayan simli büstiyer 69.95, bebek kar eldiveni 1-3 yaş 59.95, Silken Blue bay bayan termal üst içlik 64.95, Silken Blue bay bayan termal tight alt içlik 64.95, kız erkek çocuk eldiven 1-3 yaş 14.95. Sütaş süzme yoğurt 500 gram 29.95, Sütaş tereyağı 250 gram 44.95, Sütaş ayran 1,5 litre 21.95, Yörükoğlu krema 200 ml 12.95, İkici mavi küflü peynir 100 gram 32,5, Eker kaymak 100 gram 17,5, Kuşadası olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 300 gram 41.90, Alpro badem sütü 250 ml 16.95, Kar tanesi pasta 500 gram 35,5, Eti Brownie patisserie çikolata dolgulu kek 24.90, Yörükoğlu yarım yağlı süt 1 litre 16.95, Eker sütlaç 500 gram 18.95, Burcu sos çeşitleri 14.90, Tat közlenmiş patlıcan 520 gram 32.90, Burcu ikili set ketçap mayonez 39.90, İçim çikolata pastörize süt 1 litre 24.95, Burcu garnitür 310 gram, mayonez 220 gram 26,90. Tat haşlanmış Meksika fasulyesi 410 gram 16,90. Mezzet meze çeşitleri 200 gram 13,90. Yurt konserve yaprak sarma 400 gram 17,95. Tat közlenmiş biber 670 gram 34,90. Alena salamura asma yaprağı 350 gram 19,90. Mezzet Rus salatası 1 kilo 34,95. Tamek kahvaltılık sos çeşitleri 300 gram 23,95. Galle karışık turşu 3 kilo 39,90. Galle No 1 kornişon turşu 3 kilo 59,90. Galle biberiye turşusu 3 kilo 54,95. Burcu dilim mantar 310 gram 24,90. Burcu enginar konservesi 540 gram 37,90. Kaanlar siyah zeytin 1 kilo 54,90. Kalve sos hardal 250 gram 24,90. Nutberry %100 fıstık ezmesi 1 kilo 69,90. Sarayla kakaolu fındık kreması 350 gram 34,95. Balya süzme çiçek balı 1,5 kilo 79,95. Sarelle Doğa sütlü kakaolu fındık kreması 350 gram 34,95. Tatlan Çanakkale bombası helva çeşitleri 250 gram 19,95. Etili Talif yulaf ezmesi 950 gram 29,90. Seyitoğlu geleneksel reçel çeşitleri 1 kilo 39,90. Seyitoğlu geleneksel reçel çeşitleri 1 kilo 44,90. Akmina aromalı maden suyu çeşitleri 1 litre 8,95. Burn enerji içeceği mango 8,5. Doktor Oetker pasta süsü çeşitleri 5,35. Doktor Oetker süsleme glazürü 22,75. Eti Keyfince Antep fıstıklı çikolata çeşitleri 14,95. Eti Burçak bitter çikolatalı bisküvi 7,5. Eti Nero Bold kremalı kakaolu bisküvi 8,5. Eti sütlü kare çikolata 11,45. Eti Ahaeng bol sütlü mini çikolata 300 gram 39,95. Eti karamelli çıtır pataklı stick çikolata 2,25. Eti Wanted Bumba dörtlüsü 14,95. Eti susamlı çubuk kraker 8. Eti Karam %54 bitter çikolata 2,25. Eti Karam portakallı patlaklı çikolata 2,25. Eti Karam Antep fıstıklı çikolata 7,95. Ülker Kanki süt dolgulu çikolatalı mini yumurta 14,95. Eti Antep fıstıklı beyaz çikolata 6,45. Ülker Metro karamelli nugalı bar çikolata dörtlü paket 11,95. Ülker Olala çikolata dolgulu mini kek 15,5. Ülker Çokonat çikolatalı gofret üçlüsü 11,5. Ülker Dido süt reçelli gofret üçlüsü 15,5. Ülker çikolata çeşitleri 13,95. Ülker sütlü fındıklı üzümlü çikolata 12,45. Ülker sütlü karamel bisküvili çikolata 11,45. Ülker çizi peynirli soğanlı kraker 4,5. Ülker hanım eller tuzlu karma kurabiye 9,5. Ülker çizi tulum peynirli köz biberli kraker 4,5. Ülker Napoliten tuzlu karamelli sütlü çikolata 6,95. Ülker çifte lezzet sade ve kakaolu petibör 8,5. Ülker 9 kat tat kremalı gofret çeşitleri 2,95. Ülker çizi peynirli kraker 415,95. Ülker Probis atıştırmalık kremalı bisküvi 6,5. MCVT's karamel kraker bisküvi 7,5. Ülker Choco Prens çikolatalı kremalı bisküvi 5,5. Oreo çikolata kaplamalı bisküvi 39,90. Haribo yumuşak şeker çeşitleri 12,95. Nestle Damak Nostalji çikolata çeşitleri 15,95. Seyran karışık kuru yemiş çeşitleri 180 gram 29,95.
Çizmeci Time Up sütlü kremalı çikolatalı bisküvi 3,5. Aycin Petcin mısır 900 gram 24,90. Barol rulo çikolata kaplamalı gofret 3,5. Softy tuvalet kağıdı 32'li 129. Softy kağıt havlu 12'lisi 79. Mendiva ıslak havlu çeşitleri 3x60 34. Peros çamaşır suyu 5 kilo 39,90. Fairy Platinum hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 90'lı 249,90. Flormar Sculpting Maskara 34,90. Flormar Tatto Gel Göz Kalemi 29,95. Beauty Girl göz makyajı fırçası çeşitleri çift taraflı 16,95. Beauty Girl siyah nokta temizleme fırçası 7,95. Beauty Girl kağıt törpü çeşitleri üçlü 14,5. Beauty Girl kaş usturası ikili 14,5. Flormar Super Shine ruj çeşitleri 34,90. Bioblas sıvı saç kremi 29,95. Retail The Beauty göz maskesi 30'lu 17,5. Beauty Girl makyaj süngeri çeşitleri 12,95. Flormar mono göz farı çeşitleri 29,95. Bioblas saç kremi 250 ml 29,95. Banat B Curl Rose gül kokulu saç fırçası 17,95. Bioblas şekillendirici saç kremi 29,95. Karnus güzellik sabunu çeşitleri 9,90. Activex Rafadan Tayfa hijyenik sıvı sabunu 300 ml 14,90. Arkadaşlar, bu ürünleri 29 Aralık'tan itibaren A101'de bulabilirsiniz. A101'e gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız hiçbir aktüeli kaçırmazsınız. Kendinize çok iyi bakın.